Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Eshab-ı Kiramın fazileti konusuyla 7. bölümde yine karşınızdayız. Efendim bir önceki sohbetimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh'a dil uzatanlardan bahsetmiştik. İsterseniz bu bölümümüzün ilk suali de şöyle olsun. İslamiyete ve İslami değerlere saldıran din düşmanlarına ne demek ve ne yapmak lazım?
Galiba bugün 6. bölümdeyiz efendim.
Evet efendim. Özür dilerim. 6. bölümdeyiz. Evet.
Şimdi bakın, tarih boyunca İslamiyet ve İslami değerlere saldıran din düşmanları hiç eksik olmamıştır. İslam'ı müdafaa eden Müslüman devletlere ve Müslüman Türk devletlerine de ordularıyla saldırıp onları yok etmek isteyenler çıkmıştır. Selçuklar zamanında bu böyle olmuştur. Osmanlılar zamanında bu böyle olmuştur. Günümüzde ise Kuran-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz başta olmak üzere Peygamber Efendimizin ehli beytine, eshabına, mübarek zevcelerine, kıymetli hısım ve akrabasına, bütün İslami değerlere saldıranlar hala eksik değil. Artık bugün topla tüfekle saldırılmıyor.
Evet.
Bugün fikri saldırılar var.
Evet, evet.
İlmi saldırılar var.
Maalesef.
Kültürel saldırılar var. Bunlara vereceğimiz cevapların kendilerine bir fayda sağlayacağını zannetmiyorum. Çünkü güneşi sağ ellerine, ayı da sol ellerine koysak yine de nasipsiz olan insanların iman etmeleri mümkün olmaz. Ama onların o bozuk fikirlerinden dolayı tereddüte düşen insanlar varsa onlar için biz bu çekimleri yapacağız.
Evet, çok güzel oluyor. Çok iyi oluyor.
İnternette bazı İslam düşmanlarının sevgili Peygamberimizin iki muhterem kayınpederi, iki kıymetli damadı ve iki mübarek zevcesine dil uzattıklarını gördüm. Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa'nın Peygamber Efendimiz'i zehirleyerek öldürdüklerini, Peygamberimizin cenazesinin orta yerde kaldığı, koktuğu ve kurtlandığı, geceleyin gizlice gömüldüğü iftirasını atmışlardır.
Tövbe estağfurullah.
Hepsi de yalan. Bu sahtekarların iftirasıdır efendim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi öğleye doğru vefat buyurmuştur.
İslam aleminin her tarafından gelen sahabe-i kiram hazeratı teker teker cenaze namazını kılmışlardır ve çarşamba akşamına kadar devam etmiştir efendim bu iş.
Devam etmiştir. Herkes biliyor efendim bunu.
Bu ya yüz binlerce sahabe-i kiram cenaze namazı kılmıştır.
Herkes tarafından.
Cemaatle kılınmamıştır.
Evet.
O ona has bir durumdur efendim.
Efendimiz. Evet.
Ve Hazreti Ayşe'nin ve Hazreti Hafsa'nın babalarıyla efendim şey kurarak, plan kurarak işte zehirlediklerini iddia ediyorlar. Ancak bu kadar bir iftira atılabilir efendim din düşmanları tarafından. Bunlar külliyen yalandır. Hiçbir delilleri yoktur. Bundan önceki konuşmalarımızda Eshab-ı Kiram'ın büyüklüğü hakkındaki ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri ve İslam alimlerinin kıymetli sözlerini nakletmiştik. Bu defa da hasreten Hulefai Raşidin'den ve Zevcat-ı Tahirat'tan, bilhassa Hazreti Ayşe annemizden bahsedeceğiz. Belki bir konuşmaya sığmayacak ama arka arkaya birkaç konuşma olmasında da mahsur yoktur.
Çok güzel.
Büyük alim Ahmed İbni Hacer Mekki Heytemi Es-Savaikul Muhrika isimli kıymetli kitabında ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle metholunan sahabe-i kiramın üstünlüklerini ilmi, delil, senet ve vesikalarla anlatmaktadır. Konumuza ilgili naklettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Sevgili Peygamberimiz buyurmuştur ki, Allahu Teala beni insanların en asil zadesi olan Kureyş kabilesinden seçti ve bana insanlar arasından en iyileri eshab, arkadaşlar olarak ayırdı. Bunlardan birkaçını bana vezir, din İslam'ı insanlara bildirmekte yardımcı olarak seçti. Bunlardan bazılarını da eshar, yani zevce tarafından akraba olarak ayırdı. Bunlara sebbedenlere, sövenlere, iftira edenlere Allahu Teala'nın, bütün meleklerin ve insanların laneti olsun. Allahu Teala kıyamet günü bunların farzlarını ve sünnetlerini kabul etmez. Zaten bunlara dil uzatanların Müslüman olmaları mümkün değil efendim. Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma Resulullah Efendimizin hem vezirleri hem de esharı idiler. Yani ikisi de kayınpeder olmakla şereflenmişlerdir. Çünkü birincisi Ezvacı Tahirat'tan Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh'a, ikincisi de Hazreti Hafsa'nın radıyallahu anh'a babaları idi.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek zevcesi Ümmü Habibe radıyallahu anh'a annemizin erkek kardeşi olan Hazreti Muaviye ve babası Ebu Süfyan ve anası Hind radıyallahu anhüm de eshardan olup bu hadis-i şerife dahildirler. Bilindiği üzere Muaviye radıyallahu anh de Peygamber Efendimizin kayınbiraderi, vahiy katibi ve İslam dininin yayılmasına çok hizmet eden bir sahabidir.
Vahiy katibi.
Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanında 20 sene valilik yaptı. 20 senede halife idi. Ve 40 sene bu ümmetin başında kaldı efendim. Allahu Teala'nın sahabe-i kiram hakkındaki medih ve senalarına her bir sahabi gibi o da dahildir efendim.
Evet efendim. Peki efendim. Efendim yer yer Hulefai Raşid'inden bahsetmiştiniz. İslamiyet'e hizmette çok hususi yeri olan Hulefai Raşid'inden bir nebze de olsa şu an bahsedebilir miyiz?
Hay hay, bir nebze onlardan bahsetmeye çalışalım. Bu önemli konuya önce bir ayet-i kerime mealini zikrederek girelim.
Peki efendim.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın peygamberidir ve onunla birlikte bulunanların, yani ashab-ı kiramın hepsi kafirlere karşı şiddetlidirler. Fakat birbirlerine karşı merhametli, yumuşaktırlar. Hemen bu Fetih Suresinin 29. ayet-i kerimesinin mealidir. Estaizu billah. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâhu alel küffari ruhamâ'u beynehum. Bunu Cenab-ı Hak buyuruyor efendim.
Ayet-i kerime.
Onlar kafirlere karşı şiddetli, birbirlerine karşı merhametlidirler. Bunları çok zaman rükûda ve secdede görürsün. Terahum rük'an sücceda. Allahu Teala'dan herkese dünyada ve ahirette her iyiliği, üstünlüğü isterler. Rıdvanı, yani Allahu Teala'nın kendilerinden razı olmasını da isterler. Çok secde ettikleri yüzlerinden belli olur. Simahum fi vücuhihim min eseri sücud diye bildiriliyor. Onların halleri, şerefleri böylece Tevrat'ta ve İncil'de bildirilmiştir. Bakın, Tevrat'ta da İncil'de de Eshab-ı Kiram'ın metholunduklarını Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Evet.
İncil'de de bildirildiği gibi onlar ekine benzerler. İnce bir filiz yerden çıkıp kalınlaştığı, yükseldiği gibi az ve kuvvetsiz oldukları halde az zamanda etrafa yayıldılar. Her tarafı iman nuruyla doldurdular. Herkes filizin halini görüp az zamanda nasıl büyüdü diyerek şaşırdıkları gibi hal ve şanları dünyaya yayılıp görenler hayret etti ve kafirler kızdılar. İçlerinden iman edip de iyi amel ve hareketlerde bulunanlara Allah hem mağfiret hem büyük mükafat vaat etmiştir. Evet, Fetih Suresinin son ayeti kerimesinin meali, uzun bir ayeti kerime, neredeyse yarım sayfa efendim. Bu ayeti kerime yalnız indiği zamanda bulunan eshabın değil, sonra imana gelecek olan sahabenin de şanını bildirmektedir. Bakın, Amerikalı yazar Stoddart, dünyanın en mühim hadisesi nedir diye sorulacak olursa, çölden çıkan bir avuç insanın 30 sene zarfında dünyanın yarısına hakim olmalarıdır diyor.
Hükmetmez.
Yarısını fethetmeleridir diyor. Hani burada ekine benzerler, ince bir filiz yerden çıkıp kalınlaştı, yükseldiği gibi diye bir teşbih yapılıyor efendim.
Evet efendim.
Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle sahabe-i kiramın hepsi birbirlerine karşı çok merhametli, şefkatli, yumuşak, kafirlere karşı şedid, çetin, metin, şiddetlidirler. Ama tarihte ve günümüzde nüfus cüzdanlarında Müslüman yazılı bazı kimselerin bunun tersine hareket ettikleri, yani Müslümanlara hem de Müslümanların en üst tabakası olan eshab-ı kirama şiddetli davrandıkları, hatta düşmanlık ettikleri görülmektedir. Bu hal Müslümanların ahlakından değildir İbrahim Bey.
Evet. Büyük bir bahtsızlık.
Bütün peygamberleri, sahabe-i kiramın tamamını, bütün alimleri ve velileri sevmek lazımdır. Bu durum Müslümanların boyunlarının borcudur. Bir önceki konuşmamızda ne dedik? Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'yi bize nakleden onlardır dedik değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Yine Peygamber Efendimiz buyurdular ki, eshabımın, akrabamın ve bana yardım eden, gösterdiğim yolda gidenlerin sevgisinde benim hakkımı koruyunuz. Onları sevmek suretiyle benim peygamberlik hakkımı koruyanları Allahu Teala dünyada ve ahirette belalardan, zararlardan korur. Benim peygamberlik hakkımı düşünmeyerek onları incitenleri Allahu Teala sevmez. Allahu Teala'nın sevmediği kimselere azap etmesi pek yakındır.
Hani bir fincan acı kahvenin 40 yıl hatırı sayılır demişler. Sevgili Peygamberimizin en yakınında bulunan, mallarını canlarını onun uğrunda, din İslam uğrunda harcayan bu insanlar hiç sevilmez mi efendim?
Evet.
Bu hadis-i şerifler açıkça gösteriyor ki Eshab-ı kiramın radıyallahu teala ecmaîn her birini sevmemiz, hepsine saygı göstermemiz lazımdır. Aralarında yaptıkları muharebeleri Allahu Teala'nın emrini yerine getirmek için içtihat farkından dolayı yaptıklarına inanmak lazımdır. Efendim, bütün İslam alimleri böyle buyuruyorlar. Bu muharebelere katılanların hiçbirinde makam, şöhret, para hırsı yoktu. Hepsi ayet-i kerimenin ve hadis-i şerifin emrini yerine getirmek gayesinde idiler. Sahabe-i kiram arasındaki muharebeleri kötü sebeplerden, bozuk niyetlerden ileri gelmiş sanmayıp dini düşüncelerle içtihatlarının farklı olması sebebiyle yapıldığına inanmalıdır. Çünkü bütün müçtehitler böyle buyuruyorlar.
Evet.
Onların doğru mu, yanlış mı yaptıklarına karışmak, işlerinde fikir yürütmek, din, akıl, adet ve tarih bakımından bizim vazifemiz değildir. Hatta bu ümmetin en büyük alimlerinden olan İmam-ı Şafii'ye Hazreti Emir, Hazreti İmam Ali mi, Hazreti Muaviye mi haklıydı diye sorduklarında onlar kılıçlarını kana buladılar. Biz dillerimizi kana bulamayalım buyurmuştur. Hepsi Allahu Teala'nın ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem medih buyurdukları sahabe-i kiram sınıfı içindedirler.
Evet efendim. Çok net oldu efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim izninizle bir sualle daha bu bölümümüzü nihayete erdirelim.
Tabi buyurun efendim.
Efendim Eshab-ı Kiram'dan herhangi birine sövenlere Allahü Teala, melekler ve bütün insanlar lanet etsin diye bir beddua var mıdır?
Var efendim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, eshabından birine sebbedenlere, sövenlere Allahu Teala, melekler ve bütün insanlar lanet etsin. Hadis-i şerif efendim. Şeytana, yani lanete layık olan iblise ve yardımcılarına bile lanet etmemek suç değildir. En doğrusu hiçbir mahluka lanet etmemektir. Bunun için aslında Yezid'e ve Haccac'a ona buna lanetle uğraşmaktansa, dili böylece kirletmektense Allahu Teala'yı zikretmeli, dili güzel sözlerle süslemelidir diye İslam alimlerinin tavsiyesi var. Mesela İmam Rabbani Hazretleri böyle buyuruyor.
Evet.
Niye lanetle uğraşacaksın? Allahu Teala'yı zikirle uğraş buyuruyor. Ehl sünnet ve cemaat Müslümanlar Eshab-ı kiramın her birini yüksek bilip severken Eshab-ı kiramın çok kıymetlerinden olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu, damadı, ahiret kardeşi olan ve hiçbir sahabi için olmayan miktarda hadis-i şeriflerle medih ve sena buyurulan İmam-ı Ali'yi radıyallahu anh sevmez olurlar mı? Ehl-i sünnet Müslümanlar İmam Ali'yi çok severler efendim. Ehl-i sünnete karşı böyle iftirada bulunmak cahilliktir, ahmaklıktır. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki Allahu Teala bana 4 kişiyi sevmeyi emretti. Ben de onları seviyorum. Bunlar kimlerdir ya Resulallah denildiğinde Ali onlardandır, Ali onlardandır, Ali onlardandır diye 3 defa buyurduktan sonra ve diğerleri ise Ebu Zer, Ebu Zer'in Gıfari, Mikdat ve Selman'dır.
Evet.
Selman-ı Farisi buyurdu. Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram birbirleriyle kardeş yapmışlardı. İmam Ali radıyallahu anh huzuru saadete gelerek ya Resulallah beni de niçin birisiyle kardeş yapmadınız dediğinde sen benim dünyada ve ahirette kardeşimsin buyurmuştu. Her bir muhacir ile bir ensari kardeş yapıldı ya efendim.
Evet.
Hicretten sonra ona muahat akdi deniyor, kardeşlik sözleşmesi. Hazreti Ali Efendimiz en sona kaldı. Ona hiçbir kimse kardeş yapılmadı.
Kalmadı.
O da Peygamberimize böyle arzda bulundu. Peygamberimiz onu da kendisiyle kardeş yaptı. Sen benim dünya ve ahirette kardeşimsin buyurdu.
Ne büyük şeref.
Bu ne yüksek şereftir efendim. Ya böyle bir zata hiç dil uzatılabilir mi efendim?
Haşa.
Bir gün İmam Ali radıyallahu anh buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana seni seven mümindir, sevmeyen ancak münafıktır buyurmuşlardır. İslam alimlerinin bu konuda başka sözleri de var. Mesela Osmanlı'yı sevmek iman alameti diyorlar.
Evet.
Keza Sultan Abdülhamit Han Hazretlerini ancak müminler severler diye alimlerin sözleri var efendim. Bunlar nirengi noktalar. Hazreti Ali Efendimiz de böyle bir nirengi noktasıdır efendim.
Bir rengi noktası kesinlikle.
Ebu Said-i Hudri radıyallahu anh de diyor ki bizler aramızda olan müminlerle münafıkları İmam Ali'ye radıyallahu anh olan sevgi ve düşmanlık ile fark ederdik. Yani birisi Hazreti Ali'yi sevmiyorsa bu adam münafıktır derdik diyor. Ebu Said-i Hudri Hazretleri söylüyor bunu efendim.
Ölçü belli efendim.
Evet.
Takdir edileceği üzere bu konu çok uzundur. Biz bu konuşmamızda zaruret miktarı şeyler söyledik. İnşallah başka konuşmalarımızda aynı konuya başka yönlerden de temas etmek isteriz efendim.
İnşallah. İnşallah. O zaman diğer bölümlerinde müjdesini aldık efendim. Biz programın başında da sehven 7.
İnşallah efendim.
bölüm dedik. 6. bölümle bu hoş sohbeti de nihayete erdirelim. İnşallah bir başka bölümde yine sahabe-i kiramın faziletini konuşacağız efendim.
İnşallah efendim.